Hadi kayalım. Gel, gel. Arya kay. <laughs> Arya koş, Arya koş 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 koş. Koş Arya, çabuk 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 çabuk. Çabuk Arya, geliyorlar, Arya geliyorlar. <laughs> Arya çabuk gel. Arya koş, Arya koş. <laughs>
Ben yakalayacağım seni.
Arya yavaş salıncağa.
Abi. Hayır. Benim sıram orada, ben de gidiyorum.
Gelin buradan Arya. Arya buradan binin. Arya buradan. Arya buradan. Gelin buradan. Çabuk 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 çabuk. Koş koş koş. <laughs> Arya kaç. Gel buradan çık. Buradan çık. Buradan çık. Buradan çık. Yakala onları, koş. Koş yakala Arya.
Ben seni yakaladım.
<laughs> Salıncağa dikkat. Salıncağa dikkat. Salıncağa dikkat. Gelin böyle. Tamam. Yakaladın. Hadi şimdi güzel güzel bir şimdi sakin sakin binin. Hadi. Gel Arya. Gel abla seni sallayacak. Gel. Buna. E bak bu buna bin, ondan sonra ondan insinler. E bak abla sallayacak seni kızım. Ona biniyorlar Arya'cığım.
Ya. Sallayacağım, gel.